Gençlik, siyaset deyince tabii hukuksal çerçevede girmesi gerekiyor işin içine. Sizin de araştırmalarınıza baktığımızda İslam hukuku üzerine çalışmalarınız daha fazla.
Hı hı.
Şu anda dünyada özellikle son dönemde İslamfobi dediğimiz bir kavram var. Ve bu kavram Müslüman toplumunu, yani Müslüman toplumları zan altında bırakıyor ve yanlış bir algıya sebep oluyor.
Hı hı.
Bu konuyla ilgili hukuksal, siyasi ya da toplumsal olarak Müslüman devletler, milletler ne yapabilir? Hani bu algıyı yıkmak adına.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Gerçekten önemli ve üzerinde ciddi çalışmamız gereken bir soru. Şimdi bu sorun, yani sadece bu sorun değil, tüm sorunların muhakkak onu ortaya çıkaran bir ortam, sosyal şartlar, siyasal şartlar, ekonomik şartlar vardır. Dolayısıyla İslamofobya diye kavramlaştırılan, özellikle Avrupa'da İslam karşıtlığı üzerinde yer alan bu olayın ciddi sebepleri araştırmalı. Nitekim bu tür araştırmalar da var. Bunlara baktığımız zaman aslında özünde Müslümanların kendilerinden değil, evet kendilerinden de kaynaklanan bir takım sebepler var ama daha çok Avrupa merkezli düşündüğümüz zaman onların göç politikası, efendim onların göçmenlerle ilgili yerleşim politikası, iskan politikası. Mesela çok enteresandır, Avrupa'da şunu görebilirsiniz. Çok farklı kıyafetli İslam'ı temsil ettiği düşünülen uzun sakallı, cübbeli, sarıklı, hani böyle bu tür kıyafetlere hiçbir şey demezler. Hatta bunları desteklerler. Bunlara selefi hareket diyoruz biz. Ama bizim tarz giyinen, İslam'ı özümsemiş hakikaten sanatıyla, siyasetiyle ve şiddet olmayan yanlısıyla İslam'ı her ne kadar sorunları olmasa onlara çok destek vermezler. Özellikle Avrupa bu Selefi hareketi destekliyor, istediğinde de hemen terörist diye onu ayrıştırabiliyor. Çünkü çok rahat ayrıştırabilir. Ama bir Bosnalı, bir Türkiye'de yaşanmış İslam adeta Avrupa'nın içerisinde sızıyor. O yüzden ben şunu çok önemsiyorum. Yani Avrupa'ya giden insanlarımız, Amerika'ya giden insanlarımız gibi kaliteli olsa aslında Avrupa'daki İslam imajı da Amerika'daki gibi olurdu. Amerika'da çok üst düzey bir İslam imajı var. Tamamı üniversite mezunu gidenlerin. Fakat Avrupa'ya maalesef işte işçi pozisyonda giden insanlar olduğu için kendi köyünden çıkmamış insan ilk defa oraya gitmiş. Bir anlamda İslam'ın da temsilcisi görülmüş, Türk'ün de temsilcisi görülmüş. Bu uzun sürede İslamofobiye karşı bu kişinin yapabileceği bir şey yok. Ama son yıllarda Türkiye önderliğinde gerçekten gidip orada kendi vatandaşlarına sahip çıkıyor. Sadece kendi vatandaşlarına değil, oradaki bir Yemenliye, oradaki bir Bosnalı'ya, yani kendini Başbakanımızın Davutoğlu'nun ifadesiyle ben orada Avrupalı Müslümanlar için yürüdüm diyor Charlie Hebdo katliamının ardından. Yani birçok eleştiren insan oldu ama hemen ertesi gün bütün Avrupalı liderler çok rahat eleştirebildi. Ben buradaydım dün.
Siz neredesiniz bugün Müslümanlara yapılan olaylarda, dün Afganistan'a yapılanlarda, yarın yapılacaklarda neredesiniz? Dolayısıyla bizim angajmanımız yok. Yani kuvvetli, samimi, iyi niyetli bir Müslüman olarak. İslamofobiyanın kaynağı büyük oranda Batı. Bir nebze de bizim onlara vermiş olduğumuz malzemeler diyorum. Ama çok ciddi araştırmalı, üzerinde uzun araştırmalar sonra tekrar tekrar konuşulmalı ve yönlendirilmeli.